Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Geçen bölümde bildiğiniz gibi Dark Vayne bizi biraz zarara sokmuştu. Ondan sonra zararımızı iki tane artı 6 trial basarak bir nebze olsun azaltmıştık. O iki triali 30 RM'den sattım ben. 108M paramız vardı. 168M oldu. 175M'den 168M'e düşmüş olduk. Çok bir şey fark etmedi. Şimdi tekrar beraberiz. Ben biraz pazarı gezeyim. Bakalım basılacak ne itemlerimiz var. Ona göre bir item basalım. Bugünkü hedefim 2 GB'nin üzerine çıkmak istiyorum. 220M, 2 GB'nin üstü benim için kafidir. Yeterli. Yavaş yavaş katlayacağız. Hadi inşallah. Evet arkadaşlar, Mithril Pet aldım. Birazcık değil hatta bayağı bir riske girmiş oldum. Hani bütçemize bakılarak. Ama artı 6 olursa çok güzel kar bırakacak bize. Artı 5 yaptık itemi. İnşallah artı 6 yaparsak güzel kar bırakacak bize. Bakalım yavaş yavaş acele etmeden basarsak çok temiz olacak inşallah.
Evet beyler, çok temiz oldu. Çok güzel oldu. 180 eme buyu var. Buyu atsam mı atmasam mı bilmiyorum. Bence 2 GB'ye falan biraz bekletsem güzel olacak. Şurada 180 eme buyu var. Biraz kaşındık bu defa. Arada böyle bir heyecan gerekli.
Güzel oldu. 190 M falan satar mıyız bilmiyorum. 190 M satarsak 2.5 GB'nin üzerine çıkacağız. Hedefimizi çok güzel gerçekleştirdik. Ama tabi yapmamız gereken bir hareket yaptık bence. Eğer basılmasaydı birdenbire 75 M'lere düşecektik. Bakalım, güzel oldu. Katlamaya devam. Evet arkadaşlar, Mithril Pet için bir arkadaşımız PM attı. 215 M'e koymuştum. Son olur nedir demiş. 2 GB'ye bırakırım dedim. 198 M parası varmış. Benlik bir sıkıntı yok. Dex basmamızı istedi. Bu Dex basarken bir kere yakmıştım ben. İnşallah yanmaz bir daha. Çok zor bir ihtimal. Ama tabi belli olmuyor. Bakalım Dex'imizi basalım. 198 M'den arkadaşımıza verelim. Evet arkadaş da kullanıcı sanırsam. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan da ona da selamlar. İzlerse videoyu tabi. 198 tamamdır. Eyvallah. Hayrını gör. Evet, şu an totalde 272 M paramız oldu. Çok güzel ilerliyoruz. Emin adımlarla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şurada gezerken bir arkadaşta artı 5 high class itemler gördüm. Alıp basmak istedim birkaç tane. Bir Raptor alacağım. Bir de X Iron Impact var. Bir Raptor daha mı alsak? XPE mi alsak? Bir de XPE alalım. Artı 7 yaparsak temiz olur. Hedefim artı 7 yapabilmek. Şu 4 tane de bu salalım. Bakalım katladığımız parayı katlamaya devam mı edeceğiz yoksa birazcık düşüreceğiz mi parayı? İnşallah katlamaya devam ederiz. Hayırlısı.
Evet, ilk Raptor'umuz artı 6 oldu. Tabii önemli olan XPE. Daha doğrusu herhangi birinin artı 7 olması bizi kurtarıyor çok rahat bir şekilde. Sanırsam artı 7 Raptor'un da ederi 75-80'em vardır ya buyu. 80'em buyu vardır rahat. XPE de aşağı yukarı öyledir. 80'em falan buyu vardır. Bakalım. Uyandı. Hadi bakalım Raptor bizi üzecek mi üzmeyecek mi? Şuradan da görürüz gerçi. Hadi bakalım gelsin şu 80'em. Vallahi geldi. Tamam, çok temiz oldu. Bakalım vallahi 80'eme buyu var. Satarsak 295M, 295M gibi bir para olur aynen. Ben yine sel pazarında satarım bunu. Bakalım yine pazarı dolaşıyorum. Gözüme çarpan bir şey olursa tekrar kayıt açacağım. Evet arkadaşlar, tekrar kayıttayız. Bilmiyorum nedendir. İçimden şöyle bir şey geçti. Siz de göreceksiniz şimdi nasıl bir şey geçtiğini. İnşallah çok fazla kaşınmamışızdır. Şuradan 50 M'di Kravdislerin pazarı. Kravdis'te bunu Rep 5'e yürütebilir miyim bilmiyorum. Öncelikle hedefim Rep 3 yapabilmek. Rep 3 yaparsam birazcık pazarda bekletirim. Tabi Rep 3 yani ara item gider mi bilmiyorum. Ama olabildiğince ucuza vermeye çalışırız Rep 3 yapabilirsek. Şurada 48.99'dan var. Bir tanesini alalım. Dur alınır. Ben sıkılmayın diye yine müzik açacağım. Yavaş yavaş basacağım. İnşallah batmayız.
Evet arkadaşlar. Artı 2, rev artı 2 yaptık. Yani basılırsa rep 5 yapabilirsek eğer, daha doğrusu. 7 GB falan ediyor ama hedefim rep 5 değil kesinlikle. Rep 3 yapıp biraz pazarda bekleteceğim. Hem bölüme bir hava katmış olur, bir farklılık katmış olur diye düşündüm. İnşallah rep 3 yaparız. İnşallah bizi batırmaz. İnşallah götürmez bizi, bakalım. <laughs> Hayırlısı olsun. Şu daha mı ucuzdu sanki? Bakayım. Daha iyiymiş. 100K zaten. Çok da bir önemi yok yani. 1-2 GB'lik item basıyoruz. 100K'nın lafını yapıyoruz. Bakalım, tekrar müziği devreye sokuyorum. Hedefimiz bu bölüm için Reb 3. Ondan sonra pazara koyacağız. Pazarda satılmazsa Rep 4, Rep 5 yapmaya çalışacağız. Ama inşallah satılır ve Rep 3 olur inşallah. Bakalım. Tekrar müziği devreye sokuyorum. Keyifli seyirler.
Galiba yaktık arkadaşlar. Bakalım, heyecanlı bir şekilde bakıyorum. Astrolog. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi en son Raptor Rebirth'ten yürütelim derken Rebirth 3'e yaktık ve en son cebimizde 111 M gibi bir para kaldı. Sıkıntı yok. 39 M'lerden 3 GB'lere kadar çıktık. Ama bu bölümde birazcık fazla şımardık. O yüzden oldu sanırım. Bakalım bir comeback atabilecek miyiz? Ben biraz item araştırıp birkaç tane daha item basacağım. Yani hedef 2 GB'ydi. İnşallah 2 GB civarında bir paraya ulaşıp bu bölümü kapatmayı düşünüyorum. İnşallah ulaşırız o paralara. Bakalım. İyi seyirler.
Evet, biraz seri bastım. Artı 5 oldu. İnşallah artı 6 olur. Artı 6'sı 90 M 1 GB arasında bir fiyatta gider. Yani hedefim biraz zarar ettiğimiz için böyle bastıktan sonra sel pazarında biraz tutmak. Daha güzel karlara ulaşıyoruz bu şekilde. Bakalım satılmazsa da bu fiyatına veririz artık. Bir bu arkadaşa sıkıntı yok. Evet, artı 6 yaptık Donluk Dragon'u. Dediğim gibi 1 GB'ye falan satarız. Bir tane de Dragon kafalık basalım. İnşallah bunu da artı 6 yaparsak tertemiz hedeflediğimiz 2 GB'ye ulaşırız. Tabi 3 GB'lerden düştük bu bölümde. Olabilir. Dediğim gibi her sefer basarsak, yani her bastığımızda basılacak olacak olsa bu, herkes yapardı bu işi. Bakalım hayırlısı, yavaş yavaş ufak ufak batacağız, çıkacağız. Yavaş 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 bir 10 GB'ye falan ulaşmayı deneyeceğim.
Here we go.
Evet arkadaşlar, artı 4'e artı 5'e mi kırıldı? Artı 4'e mi kırıldı o? Yani çok çabuk kırıldı, çok erken kırıldı. <laughs> Acayip sinir oldu böyle olunca. Ne olacaksa olsun dedim. Bazen bu şekilde risk almak gerekiyor. Yani iyi oldu. Bir 230-240 M etmesi lazım bunun. Tam fiyatlarını bilmiyorum. Biraz gezerim pazarı. Sonra pazara bırakırım. Çok iyi oldu. Güzel bir comeback oldu bizim için. En azından seriyi sonlandırmayacağız. O güzel oldu. Bu sefer bize ders olsun bu. Az bütçelerle başladık bu işe. Tutup da öyle artı 8'e Raptor falan denemeyiz bundan sonra. İyi bir paralara ulaşmadan. Ya da rap'ten öyle itemler yürütmeyi denemeyiz. Bu bize ders oldu. Bakalım hayırlısı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bir de yorumlarda dediğim gibi belirtirseniz kaç GB hedefliyoruz onu belirtirseniz sevinirim. Mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.